Her akşam düşünür deli olurum. Anılar kapımı çalar da gider. Ne güzel günlermiş meğer o günler. Özlemler içimi yakar da gider, yakar da gider. Özlemler içimi yakar da gider. Boynuna sarılmış eller var diye, adını anacak diller var diye, yanarım yerimde kimler var diye, bir şeyler boynumu büker de gider. Yanarım yerimde kimler var diye, bir şeyler boynumu büker de gider. Her sözün her saat aklımda benim, resmin başucumda asılı benim. Bir gün döneceksen seninim senin. Gözlerim yollarda kalır da gider, kalır da gider. Gözlerim yollarda kalır da gider. Boynuna sarılmış eller var diye, adını anacak diller var diye, yanarım yerimde kimler var diye, bir şeyler boynumu büker de gider. Yanarım yerimde kimler var diye, bir şeyler boynumu büker de gider. Yanarım yerimde kimler var diye, bir şeyler boynumu büker de gider.